Birinci soru. Türk boyları Müslümanlarla Hazreti Ömer döneminde sınır komşusu olmuşlar. Hazreti Osman döneminde Müslümanlarla ilk defa savaşmışlar. Emeviler döneminde en şiddetli savaşları yapmışlar. Abbasiler döneminde ise özellikle idari ve askeri alanlarda önemli görevler almışlardır. Bu gelişmelere bakılarak Türklerin İslamiyet'i tanıma süreciyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Türkler ve Müslümanlar arasında siyasi çekişmelerin olduğuna. Evet arkadaşlar, burada soruda ilk başta verilen açıklamaya bakıldığında Türkler ve Müslümanlar arasında çekişmelerin, siyasi çekişmelerin olduğuna ulaşabiliriz. Hazreti Osman döneminde Müslümanlarla ilk defa Türkler arasında savaşlar gerçekleşmiştir. B seçeneğine bakıyoruz. Emevi siyasetinin kabul görmediği, Emeviler döneminde en şiddetli savaşların yapılması buna kanıttır. Emeviler Arap milliyetçilik politikası izlemiştir. Hatta buna Mevali adı verilmiştir. Bu dönemde Türklerle, özellikle Türgişlerle şiddetli savaşlar gerçekleşmiştir. C seçeneğine bakıyoruz. Türk İslam sentezinin zaman içerisinde oluşturulduğuna. Şimdi Türklerin zaman içerisinde Araplarla yakınlaşması, önce savaşlar, daha sonra da Abbasiler döneminde özellikle dikkat ettiyseniz idari ve askeri alanda görevleri alması bir etkileşim olduğuna kanıttır. D seçeneğine bakıyoruz. Türklerle Müslümanlar arasındaki gelişmenin 4 halife dönemine uzandığına. Evet, yani 4 halife döneminde işte Hazreti Ömer döneminde ilk sınır komşusu olunması. Hazreti Ömer İran'ı topraklarına kattıktan sonra Türklerle sınır komşusu olmuştur. İşte Hazreti Osman döneminde mesela Hazarlarla ilk mücadeleler başlamıştır. O yüzden 4 halife dönemine uzandığını söyleyebiliriz. E seçeneğine bakıyoruz. Türk kavimlerinin İslamiyet'i 4 halife döneminde kabul ettiklerine. Şimdi bu parçadan bu ifadeye ulaşamayız. Türk kavimleri genel olarak İslamiyet'i Talas Savaşı sonrasında kabul etmiştir sevgili arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacak. İkinci soru. Orhan Bey döneminde Karamanoğulları'nın kışkırtmasıyla ayaklanan Ankara ahileri yeniden hakimiyet altına alınmışlardır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Karamanoğulları hakimiyet altına alınmıştır. B. Osmanlı tahtında değişim olmuştur. C. Anadolu Türk Birliği güçlendirilmiştir. D. Ahiler Karamanoğulları hakimiyetini tanımışlardır. E. Osmanlı Devleti iç işlerine karışılmamıştır. Şimdi arkadaşlar öncülere baktığımızda Karamanoğulları hakimiyet altına alınmıştır ifadesi yanlış. Osmanlı Devleti Karamanoğullarını Orhan Bey döneminde hakimiyet altına almamıştır.
B seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı Devleti yani Osmanlı tahtında değişim olmuştur diyor. Orhan Bey dönemi, Orhan Bey'in ölümüyle Osmanlı tahtında değişiklik olmuştur. Bu ifadeye de ulaşamıyoruz. Anadolu Türk Birliği güçlendirilmiştir diyor. Şimdi Ankara ahileri sonuçta Türklerdir. Ankara'daki yönetim ahi yönetimi adını almıştır. Ahilik bir mesleki örgütlenme, ancak Moğol istilası sonrası Anadolu'da Türkmenleri örgütlemiştir. Hem mesleki açıdan hem siyasi açıdan hem idari açıdan örgütlemiştir. Kaldı ki Osmanlı Devleti'nin kuruluş sırasında ahilerin Osmanlı'ya büyük katkısı olmuştur. Hem maddi hem manevi katkıları olmuştur. Osman Bey Ahi Şeyh'inin kızıyla evlenerek onların maddi manevi desteğini almıştır. Ahiler sonuç itibariyle Anadolu'daki Türkmenler ve Ankara'da bir yönetim kurmuşlar. Ahi yönetimi. Osmanlıların ahileri tekrardan kendine bağlamış olması Anadolu Türk Birliği'nin güçlendirildiğine kanıt olarak gösterilebilir. Cevabımız C seçeneği ama diğer seçenekleri de kontrol ediyoruz. Ahiler Karamanoğulları hakimiyetini tanımışlardır. Parçada zaten böyle bir bilgi yok. Karamanoğulların ahileri kışkırttığından bahsediyor. E seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışılmamıştır. Dikkat, karışılmamıştır yazıyor. Tam tersine Osmanlı'ya bağlı olan ahiler ayaklandırılıyor. Cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü soru. Durum. Osmanlı Devleti'nin savaşlardan aldığı ganimetlerin azalması duraklamanın mali sebepleri arasında bulunur. Olay, Lehistan Diyet Meclisi'nin Bucaş Antlaşması'nda kabul edilen vergi maddesine karşı çıkması üzerine Osmanlı Devleti antlaşmada bulunan vergi maddesini kaldırdığını kabul etmiştir. Verilen olay ve durum birlikte değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı Devleti'nin yaptırım gücü azalmıştır. B. Osmanlı Devleti mali sıkıntılar yaşamıştır. C. Lehistan ile diplomatik çözümler üretilmiştir. D. Diyet Meclisi Bucaş Antlaşması'na karşı çıkmıştır. E. Lehistan Osmanlı Devleti'nin yaptırımını kabul etmiştir. Şimdi öncülleri değerlendiriyoruz, seçenekleri. Osmanlı Devleti'nin yaptırım gücü azalmıştır. Evet, Osmanlı Devleti Lehistan'ın vergi maddesine karşı çıkmasını kabul ediyor arkadaşlar. Yani A seçeneği doğru. B'ye bakıyoruz. Osmanlı Devleti mali sıkıntılar yaşamıştır diyor. Çünkü Osmanlı Devleti Lehistan'dan alması gereken vergiyi artık almayacağını kabul ediyor. Bu Osmanlı Devleti'nde mali sıkıntılar yaşanmasına yol açar. Sonuç itibariyle savaşlardan aldığı ganimetlerin azalması, yine kendisine bağlı devletlerden vergilerin azalması mali sıkıntılara yol açacaktır. C seçeneğine bakıyoruz. Lehistan'la diplomatik çözümler üretilmiştir. Evet, dikkat ettiyseniz olay kısmında Lehistan'ın vergi maddesine karşı çıkması üzerine Osmanlı Devleti savaş yerine diplomatik bir çözümü kabul ediyor.
D seçeneğine bakıyoruz. Diyet Meclisi Bucaş Antlaşması'na karşı çıkmıştır diyor. Şimdi Diyet Meclisi dikkat ettiyseniz Bucaş Antlaşması'nın vergi maddesine karşı çıkıyor. Yani antlaşmaya karşı çıkmış oluyor. Netice itibariyle yeni bir anlaşma yapılıyor. E seçeneğine bakıyoruz. Lehistan Osmanlı Devleti'nin yaptırımını kabul etmiştir diyor. Tam tersine Lehistan Osmanlı Devleti'nin yaptırımını kabul etmemiş, yeni bir anlaşmanın yapılmasını istemiştir. Cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Dördüncü soru. TBMM'ye bağlı düzenli ordu ve Yunanistan arasındaki Sakarya Meydan Savaşı sonrasında Yunanlıların saldırı gücü bütünüyle son bulması, İngiltere ile esir değişimi antlaşması yapılması, Fransızların Anadolu'yu işgallere son vermesi durumlarına bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Seçenekleri değerlendirelim arkadaşlar. A. Yunanistan'ın nüfusu azalmıştır. Burada nüfuzu kelimesine dikkat edelim. Nüfuzdan kastettiği arkadaşlarım gücü demektir. Evet, Yunanlıların burada saldırı gücünün bütünüyle son bulduğu yazıyor. B öncülüne bakıyoruz. Yunanlar Anadolu'yu terk etmişlerdir diyor. Burada Yunanların Anadolu'yu terk ettiğine dair bir ifade yok. Yunanlar Büyük Taarruz'dan sonra Anadolu'yu terk etmişlerdir. Büyük Taarruz'u kazandığımızda Yunan ordusunun Anadolu'da bulunan bölümü atılmıştır. Cevabımız B seçeneği olacak. Diğer seçenekleri de kontrol edeceğiz. C. İngiltere TBMM'yi resmen tanımıştır diyor. İngilizlerle esir değişimi anlaşmasının yapılması İngilizlerin TBMM'yi muhatap aldığını, hukuken ve resmen tanıdığını gösterir. Çünkü bir anlaşma yapılmış sonuç itibariyle. Fransa'nın dış politikasında değişim olmuştur. Fransızların Anadolu'daki işgallerine son vermeleri dış politikalarına değişim olduğuna kanıttır. TBMM'nin prestiji artmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki başarıdan sonra TBMM'ye olan güven artmıştır ve TBMM'nin uluslararası alanda prestiji artmıştır. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi laik, ulusal ve çağdaş eğitim anlayışının güçlendirilmesinde etkisi olduğu söylenemez? Evet arkadaşlar, sorumuzun seçeneklerini tek tek değerlendirelim. A. Maarif Kongresi'nin toplanması. Arkadaşlar, Maarif Kongresi eğitimle ilgili yapılmış bir toplantıdır. Hepinizin bildiği gibi Kurtuluş Savaşı yıllarında 1921 yılında Kütahya Eskişehir Savaşları devam ettiği sırada Mustafa Kemal Paşa Ankara'da Maarif Kongresi'ni toplamış ve geleceğin eğitimiyle ilgili bilgilendirme yapmıştır. A seçeneği doğru.
B'ye geçiyoruz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkartılması. 3 Mart 1924 tarihinde TMB tarafından çıkartılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitim öğretim birleştirilmiş. Aynen soruda da denildiği gibi laik, ulusal ve çağdaş eğitimin önü açılmıştır. C seçeneğine bakıyoruz. Aşar vergisinin kaldırılması. Şimdi arkadaşlar aşar vergisi Osmanlı Devleti zamanından itibaren ve Türkiye Cumhuriyeti'nde 1925 yılına kadar köylüden alınan bir vergidir. Bu vergi zaman içerisinde köylünün üzerine büyük bir yük oluşturmuştur. Tarımın geliştirilmesi ve köylünün sosyal refahın arttırılması için devlet bu büyük gelirden 1925 yılında vazgeçmiştir ve aşar vergisini kaldırmıştır. Aşar vergisinin kaldırılması eğitimle ilgili değildir. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Diğer seçenekleri de değerlendiriyoruz. Medreselerin kapatılması. Tevhid-i Tedrisat bağlamında medreselerde 11 Mart günü kapatılmıştır. Medreselerin kapatılmasıyla laik ve modern eğitimin önü açılmıştır. Yabancı okulların denetlenmesi. Bu da yine aynı şekilde ulusal ve laik eğitimin gerçekleştirilmesinde oldukça etkiye sahiptir. Sonuç itibariyle cevabımız C seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım.
Yukarıdaki numaralı alanlara aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Büyük ölçekli haritalar 1/20.000 ile 1/200.000 arasındaki haritalardır. Büyük ölçekli haritalarda gösterilen alan dar, ayrıntılar fazla ve hata oranı az olur. Bunu veren Bursa şıkkı sorumuzda doğru yanıt olmaktadır. Bitkiler ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe genellikle geniş yapraklı, karışık yapraklı, iğne yapraklı ormanlar ve tundra olmak üzere kuşaklar oluşturur. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Burada verilen bitkilerin kuşak oluşturmasında en temel faktör sıcaklık özellikleridir. Geniş yapraklı ağaçlar genelde sıcak bölgeleri ve nemli bölgeleri tercih ederken kutuplara doğru gidildiğinde ağaçların iğne yaprağı ve tundraya dönmesi soğuk şartlarıyla ilgilidir. Bu nedenle sorumuzun yanıtı Bursa şıkkı olacaktır. Hollanda 50 ve 53 derece kuzey paralelleri ile 3 ve 7 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Hollanda'nın konumu göz önüne alındığında Türkiye'ye göre hangi yönde yer alır? Bu tarz soruları çözerken bir başlangıç meridyeni, bir de ekvator çizgisini baz almak gerekir. Ekvator çizgisi ve başlangıç meridyenini aldıktan sonra öncelikle Türkiye'nin konumunu şöyle bir hatırlatmak gerekir. Türkiye 36 derece ile 42 derece kuzey paralelleri ve 26 derece ile 45 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Türkiye buradadır. Hollanda'nın konumuna baktığımız zaman 50-53 kuzey deniyor. Demek ki daha kuzeyde, 50 ve 53 kuzeyde ve boylam olaraksa 3 ve 7 doğu ifadesi var. 3 ve 7 doğuda, yani şuralarda yer almakta. Türkiye'miz burada. Hollanda Türkiye'ye göre bu istikamette yer aldığına göre kuzey batı yönündedir. Bu nedenle sorumuzun yanıtı Adana şıkkı olacaktır. Makinin türleri olan defne, zakkum, keçi boynuzu, kocayemiş gibi bitkilere haritada numaralı alanlardan hangisinde rastlanır? Maki bitki türleri Akdeniz ikliminin görüldüğü sahalarda karşımıza çıkar. Haritada verilen sahalar içerisinde Akdeniz Havzası, Kuzey Amerika'da Kaliforniya çevresi, Güney Amerika'da Orta Şili, Güney Afrika'da Kap bölgesi, Avustralya'nın güney ve batı kesimleri Akdeniz ikliminin görüldüğü sahalardır. Buradan hareketle sorumuzun yanıtı 2 numarayı veren Akdeniz Havzası'ndaki Bursa şıkkı olacaktır.
Evet, bu soru çağdaş felsefe akımlarından hermeneutik ile ilgili bir soru. Biliyorsunuz hermeneutik ne demekti? Anlam bilgisi, yorumlama sanatı, yorum bilgisi, herhangi bir metni, bir eseri anlamak için sosyal bilimler nasıl bir yol izlemelidir? Bununla ilgili bir akım. Paragrafta da gördüğünüz gibi zaten hemen başlıyor bir metin yorumundan bahsediyor. İşte metni yorumlamak için neler yapmak gerekiyor? Bütün parça ilişkisine dayanarak yapılmasını öneriyor. Her metin parçalardan oluşmuş bir bütündür. Parçadan yola çıkarak bütünü anlamak gerekir. Fakat aynı anda parçayı anlamak için de bütünden hareket etmek gerekir. 20. yüzyıl felsefi akımlarından hangisine ait bu? Hermeneutik. Bir metni anlamak, yorumlamak, anlamak, yorum sanatı gibi anahtar sözcükler sizi hermeneutik akımına ulaştırsın arkadaşlar. Evet, bu da bilimin özellikleriyle ilgili bir soru. Bilimde teoriler nasıldır? Bunlarla ilgili bir soru. Hemen soruya bakalım isterseniz. Newton'un yerçekimi hipotezi 200 yıl boyunca bir doğa yasası olarak kabul edildiği halde geçen yüzyılın sonlarına doğru bazı olguları açıklamakta yetersizliği görülünce eleştiriye uğramış ve daha sonra daha güçlü olan Einstein teorisine yerini bırakmak zorunda kalmıştır. Parçaya dayanarak bilim ile ilgili mutlak değil kesin doğrulardan oluşur.
Analitik önermelere sahiptir. Zaman içinde ilerler. Dogmatik değildir. Yargılarından hangisine ulaşılabilir? Şimdi bakın, teori eleştiriye uğramış. Demek ki bilim dogmatik değil. Dogmatik biliyorsunuz otoritelerin görüşlerine körü körüne bağlanmak, sorgulamadan kabul etmek. O zaman bu öncü çıkar. Evet, 200 yıl boyunca Newton'un yerçekimi teorisi doğru kabul ediliyor ama daha sonra eleştiriye uğruyor, bazı olguları açıklayamıyor ve Einstein'ın görelilik teorisini yerine bırakıyor. Demek ki bu da bilimin zaman içinde ilerlediğini gösteriyor. Analitik önermelere sahiptir. Analitik önerme tanımını bilmek gerekiyor. Nedir analitik önerme? Özne hakkında yüklemde yeni bir bilgi vermeyen, özneyi yüklemde tekrar eden önermelerdir. Bunları doğrulamak için deneye gözleme gerek yoktur. Bir tane örnek verecek olursak evli bekar olmayandır. Zaten evli bekar olmayan demek. Bakın evli kelimesini bekar olmayandır diyerek yüklemde yeni bir veri vermeyerek açıklıyor. Dolayısıyla iki olamaz burada. Çünkü bundan bahsetmiyor. Mutlak değil, kesin doğrulardan oluşur. Evet, bilimde hiçbir doğru, yasa dahi buna kabul, mutlak değildir. Mutlak demek değişmez demek, değiştirilemez doğru demek. Oysa ki bugün doğru dediğiniz bir bilimsel yasa, bir teori biliyorsunuz yıllar sonra yanlışlanabiliyor. O zaman bilimde hiçbir şey mutlak değil. Dine göre dinin kendi doğruları kendi, kendi içinde mutlak. Çünkü o değiştirilemeyeceğini söylüyor. Kesin demek bugün doğru yarına değişebilir demek. Dolayısıyla bir de çıkıyor. Değişmiş çünkü burada. Demek ki bilimde hiçbir doğru mutlak değil. Bilim zaman içinde değişebiliyor, ilerleyebiliyor ve bilim eleştiriye açık. Bunlardan da hangisi oluyor? 1, 3 ve 4. Yani yanıt E seçeneği. Evet, bu da 17. yüzyıl modern felsefenin babası, Kartezyen felsefenin babası, felsefesi Kartezyen felsefe olarak nitelendiriliyor. Yani felsefesi Kartezyen matematik biliminin kavramıdır biliyorsunuz. Doğruların, hakikatlerin matematiksel kavramlarla ve yöntemlerle bilinebileceğini söyleyen Descartes'le ilgili bir soru. Şimdi okuyalım soruyu. Kendisi gerçek dünyanın, Tanrı'nın, benin, matematik bilginin varoluşundan şüphe edip şüphesinde son sınıra ulaşınca aradığı kesin bilgiyi bulur. Kendisinden şüphe edilemeyecek bilgi şüphe ettiğimi bilişimdir. Şüphe etmekle şüphe diye bir şeyin olduğunu, dolayısıyla da şüphe eden benimin var olduğunu apaçık olarak bilirim. Şüphe etmekte olduğumdan böyle bir şeyin bilincinin bende bulunduğundan artık şüphe edemem. Şüphe etme düşünmenin durumudur.
Çünkü şüphe ederken ben düşünmenin varlığını apaçık olarak ne yapmaktayım? Bilmekteyim, görüyoruz şurada. O zaman bu parçada ifade edilen görüşleri savunan filozof tabii ki Descartes. Bakın zaten söylüyor. Ben düşünüyorum, şüphe ettiğimden şüphe etmiyorum. O zaman ben düşünüyorum. Düşündüğüme göre benim varlığım artık apaçık olarak yaşayıp bilmekteyim. Düşünüyorum, öyleyse varım sözüne şüphe ederek ulaşan, önce her şeyden şüphe eden, çünkü duyularına güvenmiyor Descartes, her şeyden şüphe ediyor. Kendi varlığından, evrenin varlığından, duyularına hiçbir şekilde güvenmiyor. Sonra diyor ki her şeyden şüphe ediyorum ama şüphe etmekte oluşumdan şüphe etmiyorum. Ha ben o zaman şüphe ettiğime göre bende bir bilinç var. Ben düşünüyorum. O zaman ben varım, apaçık bilgisine ulaşıyor. Düşünüyorum öyleyse varım bilgisine, kendi varlığının bilgisine duyularıyla değil, aklıyla ve şüphe ederek ulaşıyor. Kesin bilgiye ulaştıktan sonra şüpheyi bırakıyor. Zaten Descartes'in şüphesi biliyorsunuz ki metodik şüphedir. Septiklerin şüphesinden farklıdır. Şüpheyi araç olarak kullanır ama septiklerde şüphe amaçtır. Evet, bu soru ahlak felsefesi ile ilgili. Ahlak felsefesinde irade özgürlüğü ile ilgili bir soru. İşte insan iradesi özgür müdür? İnsan kendi kararlarını mı kendi mi verir? Onunla ilgili bir soru. Aynı zamanda bu İslam felsefesinde işte biliyorsunuz Orta Çağ'da İslam felsefesinde insan özgür müdür, değil midir? Bu konu İslam felsefesinde ele alınan bir konu. Hatta işte bununla ilgili Cebriyeciler var, Mutezileciler var, Eşariler var ve bir de Maturidiler var. İslam felsefesi demek ki etikle ilgileniyor Orta Çağ'da. Şimdi bakalım, bu bir bilgi sorusu tabii ki. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş, Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Bu parçada dile getirilen şarkı sözleri ahlak felsefesindeki görüşlerden hangisine uygundur? Şimdi Mutezile der ki insan özgürdür. İnsan kendi aklı ve iradesiyle kendi kararlarını kendisi verir ve bütün eylemlerini kendisi yapar diyor. Nihilizm biliyorsunuz ontolojik, epistemolojik, etik anlamda farklı. Hiçbir şey yoktur demek. Evrensel ahlak yasası yoktur, varlık yoktur ya da genel geçer doğru bilgi yoktur demek. İndeterminizm biliyorsunuz ki Jean-Paul Sartre'da eksistansiyelizm felsefesinde de görüyoruz. Aynı şekilde Mutezile gibi insan özgürdür. İnsan kendi kararlarını kendi verir. İnsan ne olmak istiyorsa kendisini o yapar felsefesi. Otodeterminizm Immanuel Kant'ta görüyorsunuz. Diyor ki insan özgür olmak için, özgürlük kazanmak için eğitim almalı, kişiliğini geliştirmeli, bilgilenmeli ve kendi kişiliğiyle, kendi özgüveniyle ve iradesiyle kendi kararlarını verebilir diyor. Yani insanın kendi kararlarını vermesi biraz Kişilik gelişimine, eğitime bağlı. Cebriye nedir? Cebriye de diyor ki, hemen söyleyelim. İnsan, İslam felsefesinde bir akımdır. İnsan özgür değildir. Nasıl ki güneşi doğduran Allah'sa, insanı bir takım eylemleri yaptıran da Tanrı'dır, Allah'tır. Dolayısıyla Tanrı her şeyden sorumludur. Her şeyi yaptıran Tanrı'dır. İnsan kendi davranışlarını kendisi seçemez. Burada zaten Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş diyor. Her şeyi yapan Tanrı, bir nevi kadercilik. Yani yanıt E oluyor. Evet, bu soru da Orta Çağ felsefesinde Tanrı kanıtlamaları, yaratıcının varlığını kanıtlarla ilgili de işliyoruz. Din felsefesinde de işliyoruz. Soruya bakalım, biraz kavram bilgimizi de ölçüyor. Evrene baktığımızda doğal bir düzenlilik ve amaçlılık görürüz diyor. Bakın anahtar sözcük amaçlılık. Her şey kendi işlevini yerine getirecek şekilde en ince ayrıntısına kadar düzenlenmiş ve planlanmıştır. Bilinçsiz evrenin kendi kendini böylesine düzenlemesi mümkün olmadığından düzenleyici bir Tanrı'nın varlığına gereksinim vardır. Öyleyse Tanrı vardır diyor. Yani Tanrı'nın varlığını evrendeki düzene, evrendeki her bir varlığın amacını yerine getirmeye doğru gittiğini anlatıyor parça. O zaman bu parça Tanrı'nın varlığını neyi kanıtlamaya çalışıyor ama hangi kanıtı oturtuyor? Teleolojik. Teleolojik ne demek? Hemen söyleyelim. Teleolojik amaç bilimi. Özellikle Aristo'da vardır. Aristo'ya göre her varlığın bir amacı vardır ve Aristo'ya göre evrende her varlık bu amacını gerçekleştirmeye yönelik, bu işlevini gerçekleştirmeye yönelik değişime doğru gider. Dolayısıyla biz burada evrende her şey kendi işlevini yerine getirecek şekilde en ince ayrıntısına kadar düzenlenmiş, planlanmış. Demek ki her şey tıkır tıkır bir saat gibi evrende her varlığın bir amacı var. O zaman demek ki bu amacı da kim veriyor? Tanrı veriyor diyor. Dolayısıyla yanıt C seçeneği oluyor. Yani teleolojik kanıt getirdiğine.